Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Dojo Tapınağı'ndan çıkan Kai'nin robotunu nasıl geliştireceğinizi göstereceğim. İlk önce Ninja Dojo Tapınağınız varsa zaten bunlardan da vardır. Şöyle Ninja yıldızlarını bağlayan şeyleri şöyle dizine şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu tamamen yani dekorasyon, zırh. Sonra arkadaşlar gümüş olanlar var. Bunlar da gene Ninja Dojo Tapınağı'ndan çıkıyor. Şöyle bir tanesini şuraya birazcık da eğelim, şöyle düzeltelim. Bir tanesini de şuraya şu şekilde olacak arkadaşlar dizler. Şimdi dizlerle işimiz bitti. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Ee, sesim kötü gelebilir. Sonralıkla arkadaş, sonra arkadaşlar şöyle Zenith Titan Mek'inden çıkan Hayalet Savaşı'nın e, tırpanındaki bir tane bıçağı aldım. Bir de bir tane uzun bir zincir, rengi fark etmez. Ben bunu bulabildim. Tam arkadaşlar şurasına takıyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyi yani arkadaşlar. Şu anda bir, bir tane silah taktım. Sonra arkadaşlar arkasındaki şu şeyleri görüyorsunuz. Bunları birazcık böyle eğiyoruz işte. Birazcık da böyle dışarıya doğru gevşetin ki şu şeyler daha kolay takılabilsin. Şimdi bunlar arkadaşlar nadir bir parça. Batman filmindeki Joker'in arabasından çıkıyorlardı. Nadir yani bu parçalar arkadaşlar. Kaç sette daha çıkıyor bilmiyorum. Ama bayağı nadir arkadaşlar bu parçalar. Sonra şu matkap. Matkabı şuraya arkadaşlar koyuyoruz. Şöyle havalı oldu. Bir dakika, sırtındaki şeyi düşürdüm. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar tam şu parmağına bu silahı geçiriyoruz. Varsa, yani vardır çoğunuzda. Şu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak da Kai'nin Spinjitzu setinden şu parçayı alıp altına bir tane şöyle bir parça takıyoruz. Ve arkadaşlar tam onu da şöyle şurasına taktık ortasına. Ortaya arkadaşlar. Ve şu şekilde bir şey oldu arkadaşlar. Bence çok havalı durdu. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar yapabilirsiniz. Parçaları verdim. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.